Kula kesinlikle burası orta noktası değil. Ve bir de ayrıca şunu söylemek istiyorum. Nüfus olarak da orta noktası değil. Çoğunluk bizim her biri il gibi olan ilçelerimiz kesinlikle yoğunluk, nüfus yoğunluğuna bağlı olarak burası orta noktası değil. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Bey'e seslenmek istiyorum. Kendine önce adam gibi bir çevre il koordinatörü seçsin. Sebebine gelince şunu söylemek istiyorum. Gerçekten Selim Başkanımın yıllarca uğraştığı, Ali Başkanımın yıllarca uğraştığı turizm, burası turizm bölgesi olacak dediği bir bölgeye Yunus Emre'mizin yanı başına çöp yapılmasını istemiyoruz. Ve burada kesinlikle bizim buradaki uzaklık mesafesi olarak da bakın şunu da göze alın. Burası yedi yüz elli kotunda bir yer. Alaşehir'in kodu yüz kırk, Salihli'nin kodu yüz, Sarıgöl'ün kodu yüzdür. Ekonomik olarak buraya işletme yapılması da doğru değildir. Önce bunların yapılması lazım. Tabii ki çöp tesisi yapılacak. Ama çözüm istiyoruz Sayın Cengiz Bey. İlçe bazında çözümler oluştursun. Manisa'yı ikiye bölüp iki yerde çöp toplamanın mantığı yoktur. Herkes kendi çöpünü ilçe bazında temizler yaparsa, küçük küçük tesisler oluşursa hiç kimse, hiç il ve ilçelerin hiçbiri kimse rahatsız olmaz. Ve teşekkür ediyorum Cengiz Bey'e, buradan sesleniyorum. Kesinlikle çöp yaptırmayacağız arkadaşlar.